Omuzdan kuplu yelek kalıbımızla çan etek kalıbımızı kumaşı ikiye katladım. Düz boy ipliğine yerleştirdim kalıbımı ve kesimimi yaptım. Sonrasında ön bedenin kubuyla birleştirdim. Gösterdiğim yerden diktim. Ütüsünü geçtim dikiş paylarını açarak. Ve sonrasında arka bedenin kuplarını dikiyorum. Gösterdiğim yerlerden çıtlarımızı atmıştık. Astarın pilesini kapattım. Pervazını dikiyorum. İşaret aldığım yerlerden iğneledim. Pervazı bu şekilde iğneledikten sonra dikimini yapıyorum. Bu şekilde. Astarın kuplarını dikiyorum. Astarı nasıl diktiğimi bedene hepsini sayfamda daha önce anlatmıştım. Astarın ön kısmını, kubunu birleştiriyorum. Ve yeleğimiz bu şekilde de kullanılabilir. İsterseniz astarla da çalışabilirsiniz.